Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle beraber gezeceğimiz, keşfedeceğimiz yer Doyran Göleti, Doyran Şelalesi ve Doyran Manastırı. Evet, Antalya'ya yakın bir yer Doyran. Birçoğunuzun bildiği gibi Doyran Göletimiz şurası. Doyran Göleti'ni birçok kişinin gittiği bildiğini düşünüyorum. Doyran Göleti'ne bisikletlerimizle gittik arkadaşlar. 6 kişilik bir grupla. Ve Doyran Göleti'nin girişi şurası arkadaşlar. Mouse'la gösterdiğim yer. Yaklaşık mesafe 12 kilometre. Biz Uncalı'dan çıktık. Uncalı'dan mesafesi 12 kilometre arkadaşlar. Doyran Göleti'ne geliyoruz. Doyran Göleti'nde durduk. Kısa bir mola verdik. Mola sonrasında bisikletlerimize tekrar ikinci bir güzergah diyebileceğimiz şu yol mesafe arkadaşlar. 1200 metre mesafede şöyle haritada göstereyim. Toprak, sağa doğru bir toprak yol var arkadaşlar. Bu toprak yola girmemiz gerekiyor. Şelale ve manastır bulmamız için. Bu yol arkadaşlar büyük bir bölümü güzel. Çok dik rampalar yok. Yalnız bizim yemek molası verdiğimiz yere kadar diyeyim. Şurası yemek molası verdiğimiz yer arkadaşlar. Görüntülerde zaten göreceksiniz. Şuraya kadar herhangi bir zorluk yok. Zorluklar buradan sonra başlıyor. Toprak yolun girişinden 5 kilometre mesafede ise şurası var arkadaşlar. Doyran Manastırı. Doyran Manastırı'na ulaşmak için size göstermiş olduğum bu yolu takip ederseniz yol şurada ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Burada sola döneceksiniz ve tekrar şu yol şurada arkadaşlar rampa, şurası bayağı bir dik bir rampa. Rampa bittikten sonra yine sola dönerek zaten her kavşakta tabelalar mevcut. Yolunuzu şaşıracağınızı zannetmiyorum. Kolay bulunabilir şekilde tabelalar görünür şekilde konmuş. Manastıra kolaylıkla ulaşabileceksiniz. Yalnız dönüşte tabelaları takip ederseniz eğer sizi şu yoldan götürüyor arkadaşlar. Bu yol bisiklet için ve araç için pek uygun değil. Biz bisikletlerle geldik ama bazı bölümlerde bisikletleri elimize almak zorunda kaldık. Size tavsiyem eğer manastıra kadar gelirseniz yine aynı yoldan geri dönmenizdir. Sizler için çekmiş olduğumuz görüntüleri sizlerle birlikte paylaşacağım. Umarım beğenerek izlersiniz. Beğenmeyi ve sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Bisikletlerimizin lastiklerini kontrol ediyoruz.
Evet.
Yol başlangıcı.
Evet Hakan Bey, öncümüz olarak. Rota nasıl, güzel mi?
Rota gayet güzel. Çakırlardan Doyran Barajı'na doğru çıkacağız. Hepimize hayırlı yolculuk.
Kaçıncı derece, zorlu bir derece mi?
Bir.
Birinci, basit diyorsun. <laughs> Aytekin abi biz zorlarız nerede?
O kadar mı kolay?
<laughs>
Zorluk 10.
Zorluk 10.
10 10.
Evet Adnan abi.
10 üzerinden.
Valla süper ya. Ama daha başlangıcındayız bu işin.
Başlangıç.
Evet, daha dur bakalım.
Sonucuna bakmak lazım diyorsun.
Aynen. İleride belli olacak ne olacak.
Her şey güzel. Her şey güzel, 10 numara.
Arkadaşlar süper. Sürüş iyi.
Oğlum.
Bobby, ne haber oğlum?
<laughs> Tek bir görsünler bakayım. Ne bileyim baksana sallıyorlar. Bunları benim kovalamışları var. Oğlum. Ne yapıyorsun sen?
Tamam. Tamam.
Abi biri oradan biri buradan.
Tamam. <laughs> Çek lan, tırsım o. Doyran Göleti burası.
Nasıl geçtiler?
Şuradan geçecek yer var ya.
Oho, siz daha yeni mi geldiniz ya? Kaç saat oldu ben geleli? Sizi bekliyorum öyle.
<laughs>
Basit olandı.
Değil mi? Öyle değil mi?
Nereye çıkıyoruz arkadaşlar?
Ben burada oturayım. Dönüşte beni alın.
Nereye çıkıyoruz, nereye?
Şu yukarı.
Yeşilliğin bittiği yer mi?
Yok.
He, aradaki yola.
Şu şöyle bir yuvarlak var ya altta.
Evet.
Onun üstünde şöyle kahverengi kare taş gibi bir taş var bak.
Tamam.
Onun orasıymış.
Evet.
Aslında çıkıyor da çıkmadan önce iyiydi.
Evet Musa abi. Birinci parkuru bitirdik. İkinci parkura devam edeceğiz.
Güzel. Performans iyi. Böyle giderse Korkuteli'ne kadar yolu var.
Korkuteli. İddialı.
Güzel. Doyuran
Evet Aytekin abi. Çıkabilecek miyiz tepeye?
Performans gerdi beni.
<laughs> Zor oldu diyor.
Ben burada kalmayı düşünüyorum.
<laughs> İlhan Yaşar siz burada kalın. <laughs>
İlhan'la ben kalayım burada. Siz gidin gelin.
Güneş arkamıza alalım. Evet Adnan abi. Geçen defa geldik buraya kadar.
Valla. Biliyorsun sen. Daha önce geldik buraya. Şöyle bir tur attık. Şu arka taraftan köye indik. İnşallah bu sefer de oraya gideceğiz ama Hakan'ın dediği yer yukarıda. Kilise denen yer, o manastır denen yer.
Zoomlayabilir misin?
Valla bilmiyorum. Zoomlayabilirsen bak da karşıdaki yeri göstermiştim ben sana. Görebiliyor musun orayı?
Görünmüyor ama tahmin edebiliyorum. Şu herhalde tepenin olduğu yer.
Ha. Ve eğer çıkabilirsek oraya çıkacağız ama grubun kararı.
Grubun kararı.
<laughs>
Bitmek bilmedi. Biz bittik. Ne diyorsunuz bu konuda?
Çok zor bizim için. Maşallah arkadaşlar.
Ya normalde ben çıkarım da.
<laughs> Siz arkadaş oldum diyorsun.
Ben yalnız bırakmayayım diye.
<laughs>
Aynı şeyi biz de aynı şeyi düşünüyorduk. <laughs>
Aytekin abi yaşlı dedik, gidemez dedik. Biz de sana arkadaş olduk Aytekin abi.
Yoksa yani çıkmakta sorun yok. Şuraya yokuş mu ya?
Bir de inerken görün bizi, bir de inerken.
Biz ne yokuşlar çıktık. Tabii biz ne yokuşlar çıktık. Hadi İlhan Yaşar bin bin. Düz burası.
Basınca
Evet, asfalttan toprak yola geçtik şimdi. Rampa bizi bayılttı.
hepimizi değil.
Hepimiz değil, bazı arkadaşlar bayıldı.
Bazılarımız bayıldı.
İçinde ben de olmakla beraber. Şu anda toprak yoldan gidiyoruz. Hadi hadi bastır.
Bırak numarayı bırak.
Yok yok devam.
Gel hadi gel, biz buradayız bak.
<laughs> Ne söyleyeceğim?
Ya bir şey söyleyeceğim sana, gel.
Dökülenler burada, gel.
<laughs>
Zor zor.
Zor mu? <laughs> Evet, rampa bitiyor, hadi beyler. At bin. Hadi İlhan Yaşar. Evet, muhteşem. Evet, çok güzel.
Yani gelin bakalım. Çok
Burası içeride
Yüzülüyor abi arka tarafta.
yukarıda mı Hakan? Ya yok, 2 metre 3 metre bir çukur var. Ama derin yani. Şurana falan derin. Tam serinleyebilirsin burada. Burada çekimini yap abi sen.
yazın var ya çok.
Of, ne sarar biliyor musun?
Ne diyor burası?
Evet, şimdi derenin içine indik. Çok güzel şelaleler var.
Gelebilir mi buradan? Gelirim gelmem. Benden yok dur.
Evet.
Elini bana ver, şurada geliyor.
Muhteşem görüntüler.
Çekemezsin abi. Yok, ben
<laughs>
Ama geçerim ama kameraya çekiyor. Düşme ihtimali var.
Ben yakala yakala, ben seni çekerim.
<laughs> Dolaşırım. Yok abi.
Hadi hadi gel gel. Çekelim, düştük çekelim gel.
Benden tutmam lazım.
Yok, ayağım suya değerse
ondan. Geldim abi. Geri mi geliyor? Öbür taraftan gel ya. Harika Murat'ım, burası çok güzel.
Evet, çok güzel manzaralardan geçiyoruz.
Deniz, göl, orman ve karlı tepeler.
Şehir, karlı tepeler ve Aytekin abi.
Yokuş mu çıkıyorum belli değil.
Aytekin abi jet gibi geldi maşallah.
Hop. Zaten hep öyledir Aytekin. Jet gibi.
Yokuş aşağıyı buldun mu?
Köpek sesi var.
Evet. Hem de büyük bir köpek.
Evet. Deniz, şehir, gölet, Orman.
Kaç, kaç, geliyor kaç.
Oo, İlhan Yaşar nasıl geliyor? Helal olsun. <laughs>
Bir de yılan geldi.
Köpek geliyor, kaç. <laughs>
O mükemmelmiş. Ben bir tane de alayım. Bak böyle şeyler severim.
Çayımız oluyor arkadaşlar. Eski bir model ya. Doyran manzaralı.
İş yapalım mı?
Mola yerimizde.
Yok yapmayayım ya. Elim patladı lan.
Ha?
Bardağa koy. Bardak yok mu? Bardağa koy al. Al bardaklara boşalt.
Evet, çayımız doldu. Evet Mustafa abi, teşekkür ediyoruz çay için.
Afiyet diye.
Mustafa mükemmelsin.
Cevat kelle gibisin Mustafa abi. <laughs>
Performans bakımından sana bir yere gitmeyi istemiyorum ama yeme içme
Yemek konusunda iyisiniz yani.
Çaylar alın arkadaşlar.
Evet çaylar.
Çaylar şirketten mi?
Çaylar şirketten beyler.
Almanya beleş.
Evet arkadaşlar, sucuklar ateşe düştü.
Şey yapayım mı? Yelpaze yapayım mı abi?
Az bir, çok az bir yerlesene, bu şey külü gitsin.
Yok yok, duman duman yapar, gerek yok.
Oo.
Bas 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 bas.
Ya bu tarafa da bu taraftan yap.
Abi çekilsene.
İyi yerle, iyi yerle, iyi yerle, iyi yerle.
Ters yerden yapıyorsun.
Ha tamam yeter.
Hah, çok güzel oldu.
Böyle 10 numara oldu ya. Hiç bu kadar güzel bir şey görmedim hayatımda.
Sağdaki biraz kısa geldi. Onu uzat.
Oo, burada güzelmiş ha.
Canım derdi sucuk.
<laughs> Sucuğu yedi diyor, hızlandı diyor yani. Evet arkadaşlar, manzara süper. Konyaaltı aşağıda duruyor. Yanımızda
Daha güzel var mı daha? Görüyor musun?
güzel bir tepe. Ve kaşifler burada. <laughs>
Ne kadar soluk alma yerleri değişse de.
Evet. Biraz.
Son 1 kilometre olmuş kaldı.
Gelmiyor mu öbürleri?
Kim?
He? Arkadan gelmiyorlar mı?
Geliyorlar.
Geliyorlar mı? Hadi Adnan abi bastır. Çok dik bir yokuş. Son bir yer kaldı umuduyla. Hala gidiyoruz, bitmedi. 50 metre abi, 50 metre hadi. Hakan Diker'in 50 metresi bizim 500 metre abi. Ve Neapolis Antik Kenti tabelasını gördük. Şimdi buradan içeri giriyoruz. Ve çekiyorum abi, çekiyorum. İniş çekmedim ama manastıra geldik arkadaşlar.
Aha orada da var bak.
Aytekin abi. Manastırın taşları bunlar yıkılmış. Bura manastır diyorsun yani. Burası manastır.
Evet arkadaşlar.
Hayır, daha çok taş vardı burada, ben biliyorum.
Kayıttayız.
Yemedim mi diyorsun?
Evet, sonunda geldik arkadaşlar manastıra.
Evet, manastırımıza geldik. Yan tarafta.
Elmaları alın, alın ipten kurtulun.
Rahip aranıyor şimdi. <laughs> O rahip buraya gelecek arkadaşlar.
Papazın yerini biliyorum arkadaşlar. Gelin.
O rahip buraya gelecek.
Gelin. Aa bak işte karşıda manastır bak. Ben biliyorum diyorum size.
Yine mi yürüyeceğiz lan?
Evet, geldik artık. Arkadaşlar bastığınız yere dikkat edin. Delikler var.
Kazı çalışması falan yapmışlar burada. Altına bak arkadaşlar.
Evet.
Yuhuu! Yuhuu!
Yavaş beyler. Şelaleye bakacaksanız durun.